Yavru alayım mı seni? Bana geçeriz ya sıkıntı. Çek bize. Çek bize.
Run.
Ben gazi oldum arkadaşlar. Ben.
Ee, Berkay attı.
Oğlum.
Evet abi.
Ela gazi oldu. Ela gazi oldu. Sakin, sakin. Ela, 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 Ela. Bu mu lan yoksa?
Arkadaşlar şimdi e, tak çağırdık.
Bu mu lan Ela?
E, bekliyoruz arkadaşlar tagın gelmesine. Umarım yanlış bir şey yapmamışızdır.
Ne kadar yanlış bir şey yapmış olabiliriz. Senin kameran beni çok çirkin gösteriyor.
S- saçımı kenardan ayırdım bu sefer de. Ya Ömer'den tel toka istedim arkadaşlar. Çünkü tutturmam lazımdı kafama.
Annemi aradım. Evde, annem evde yoktu tamam mı? Annem evde yoktu. Annemi aradım. Anne tel toka var mı dedim. Var ama yatak odasında dedi. Yatak odası da kilitli dedi.
Şimdi arkadaşlar taga bindik. Ömer önden tanıdı. Şimdi biz e, geldik. İlk biz geldik sanırım zaten.
İlk biz geldik. Yani İrem'in doğum gününe biz geldik.
Benim doğum günümde de siz gelmişsiniz.
Harbiden.
Şimdi Zeynep ve e, <laughs> Beyza'yı bekliyoruz. Ömer çakmak arıyor harıl her yerde ama kesin bulamayacak. <laughs>
Sokmuyorlar değil mi?
Geldik abi.
İrem'i içeri sokmadıklarını düşünsene. İrem'i niye almıyorlar?
Gelsin bari biraz.
Niye? Ya kanka öylesine otur.
İlk defa vloga çıkıyorum değil mi? En yakın arkadaşım ama. En yakın arkadaşım ama ilk vlogumuz.
Aa ben seni çekiyormuşum pardon.
Kalkın diyor, başka yere otur. Ha başka yere mi otur?
Aa sen ilk vlogum, vlogumda ilk.
Evet arkadaşlar.
Aa.
Bir de hello.
Kanka.
E, kıyafetimi matchleyemediğim için çok so sad.
Çalıştık, öyle bir çalıştık.
E, tırnaklarımı matchledim. Teşekkürler.
Kulakları çek kanka.
Şöyle. Ya ben fotoğraf çekilirken şöyle çekiliyorum.
Burada
<laughs> Orkbit bu arada sponsorluk verebilirse Ela da yine gelecek.
ben geleceğim oraya.
E, Ela da gelecek. E, Ela bir daha gittiği yere gitmiyor.
Bir haftaya geleceğim. Buradan kaç kilo?
Olarak kilomu e, açıklıyorum. elli kiloyum şu an official olarak.
elli kilo musun?
Evet. E, elli dokuz kilodan düşmüşüm. Hiçbir şey olmuyor. Bu bile bol.
Evet, tepkimizi alalım kanka.
Evet. E, e, Efe'den geldi.
Maymun şaşırması. Arkadaşlar şimdi e, İrem'in pastası gelecek.
Valla gelecek. Tamam, gelince işte sonra söyleriz.
Bekliyoruz hala.
Fresh, fresh, fresh orange juice istiyorum.
Hem sen orada portakal suyu diyebilirsin direkt.
Ya ben dil öğrencisiydim.
Çekin kanka.
Bu arada e, dershaneye giderken ben
Evet arkadaşlar, kamera çok net ya.
Kamera bize geldi. En, masanın en başına geldi şu anda. Ben geride kaldım.
Büyük.
Ben bu sınıfta uyuyordum.
Berkan Yağ.
Mesela. Ay dik tutma.
Ela'nın buzlu.
Ya neden dik çekiyorsun Beyza?
Sar. Evet.
Alakasız alakasız.
Aa, çevirdim tamam.
Aa! Aa!
Aa, bir dakika, bir ikinci şok geliyor.
Ben dinlemek istemiyorum sizi.
Bak bak.
Aldım çanta bu arada.
İstiyorum.
Tırnağım aynı renk oğlum.
Oha. Bakayım. Benimki de sırıtış ama kanka. Bu aslında İrem'in tırnakları. Şöyle oyna.
Şimdi de çıkarıyorum yuvasını.
Şey.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz ben şey yaptım.
<laughs>
Kanka arkada gözükme. Ben buraya uyumlu yapacaktım.
Yüzümü tazeleyeceğim ben.
Match. Şu. Bir de İbi'nin
O ikisi aynı zaten.
Hacivat'la Karagöz aynı şöyle.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika gel.
Tobi.
Bir de İbi'nin kimdi o?
Kafam bana benziyor.
Ya ben buna benziyor muyum kanka, mal mısın ya?
Göçmen güzel. Bu işlerin ya Nadir Hoca bile benzetti seni.
Bana bir.
Kanka Nadir Hoca.
Ya Tobi. Tosi miydi? Tosi Tosi Tosi.
Bak Karagöz sakallı. Civat su şo- soldaki buna benziyor.
Şu soldaki. Şu soldaki.
Oğlum normal sesini.
Kanka buna daha çok benziyorum ben.
Su şoldaki.
Buna daha çok benzemiyor muyum bir dakika?
Göster artık Efe.
Aga oğlum tane kimlik gösterdim.
Dur bunu atma.
Hoppa ne amına koyayım.
Kanka ben şey yapamadım hiç.
Hoppa.
Senin kaşın niye öyle? Ne oluyor kanka?
Açıklayamadım kendimi.
Senin kaşın niye öyle?
Kanka bunu göster işte, bu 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 aynısı.
Kanka alakam yok var ya.
Ay.
Diş yapım böyle mi benim?
Gösterin bize.
Kanka bir tane ifşası var onun.
Gösterin.
Evet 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 bende var.
Kanka yani.
Benim
Kim
Kanka benim.
çektiğim.
yayındaki değil mi?
Evet evet. Aynen o benziyor.
Benim kafam kare değil bir kere. Şimdi İrem'in benzediği hanımefendi.
Hayır. Kapa kanka, vlog kapar mısın? Şunu.
Pasta geliyor.
Pardon.
Evet.
Ne yanmıyor? Mumlar niye yanmadı?
Tamam dur, dilek dile. Allah
Dur onu şey yap.
Mumları, oğlum mumlar yanmadı, ne elde etmiyor?
Tacını bıraktı.
Sakin takar mısın lütfen?
Kanka.
dile, dilek dile.
Ay bana dön, şuraya dön. Ciddi kanka. Herkes niye aynı anda
Yandı mı? Yemiyor.
Şunlar ne kanka peki burada?
Sağ olasın.
Ben de yiyeceğim.
Kanka detay.
Yanmaz merak etme.
Detay.
Kanka yine sönecek.
Detail.
Kapatsana o zaman kardeşim.
Üflüyorum ben, tamam.
Dur kanka. Bir üçünü de yakmamız lazım.
Bir dakika.
Kırmızı kırmızı yak yak yak.
Kanka.
Tamam tutuyoruz tutuyoruz hadi.
Hadi.
Ben onu yalayacağım kanka.
Üfle artık.
<laughs>
Bravo.
Bravo. Böyle değil.
Alabildim mi?
Artık çıkardım.
Tahtından indir.
Bu arada bence güzel oldu. Sizce? Tamam mı?
Gel.
Yapma ya, orada tam şeyim vardı. Bir dur bir dur bak. Kanka fotoğraf çekineceğim.
Kanka adet diye. Ya.
Adi bak yüzünü pastaya batırma beni.
Şimdi arkadaşlar, e, bizim
Ne main karakter oğlum lan?
Karakter olduğum için eminim.
biliyorsunuz ki on sekiz olmadığı için yaşımız. E, İrem de alıyor bugün, bu yüzden getirdik.
Ayıp.
<laughs> Şaka yaptım.
Böyle beklemiyordum.
Ama biz... <laughs> Gastrik bypass ameliyatı bir kadın ve tansiyon problemim var.
Ya bu arada.
Sol parça.
Körsünüz.
Tırnağından gözükmüyor kanka.
Her herkese benziyor. Kara gözle benziyor.
Çok güzel.
Oğlum bu adam ne alaka
Yani.
Özel çektim.
benimle ya?
Kanka vücutsal olarak demiştim ben.
İrem'in pastası bu da. Şöyle göstereyim.
Dolandırıcı çok.
Nur Şafak yaptı.
Allah Allah.
Kanka şu adamla
Alta ben şeyini ekliyorum
beş saniyede mesela bulunabiliyor demek.
Peki neden gösteri onlu maviler?
arkadaşlar Nur Şafak.
Çok dolandırıcı.
Niye Berat'larınki değil? Niye Berat'larınki değil?
Aga teyzesini yazayım.
Kanka e, en pratik olan bu olduğu için.
Allah yazayım mı?
Berat boykot çünkü. Ben kendi doğum günümde bunu istememiştim kanka bir şey.
Harbi oğlum senin kafayı çok kötü durdu. İrem'e yine de biraz okey durdu da.
İyi ki istememişim kanka bunu amına.
Vallahi.
Gerizekalı buraya çekin. Çekin. Önünde çakmak falan var.
Ömer buraya bak. Ömer bak. Efe.
Senin estetikleri takılmadığın belli zaten arkadaşlar. Nike şortla gel.
Senin de belli kaşların haline bak amına koyayım.
Ne var benim?
Oraya geç gerçekten olmuş.
Bu arada bir şey diyeceğim, ben kombin yorumlamak istiyorum. Ömer on üzerinden sıfır.
Tamam.
Kendimi almadım zaten. Kaç, kaç para verdin? Haber var mı?
Aga bir, bir dişiyle laf dalaşına mı giriyorsun ya?
Kaç ona para mı verdin?
Helal.
Ben masamda gerginlik istemiyorum.
Hatırlamıyorum.
Gel.
Şimdi hediye merasimi arkadaşlar.
Doğum günü kızının kuzeniyim, ben bunu aldım.
Ben bebeğin, ben bebeğin
Ne aldın?
Göster.
hiçbir şeyiyim son zamanlarda.
Bir de bende görsünler.
Go.
Memesini çek.
<laughs>
Gerizekalı. Çok teşekkür ederim.
Arkada fun fact verdim. Sonra ben vereceğim arkadaşlar bu arada.
Okey o zaman.
Kafanı sok tamam mı şöyle kameranın içine?
Pardon.
Kanka abi.
Biraz bileği genişle dedim.
Bir daha ben hiç gezmedim polis.
Kendi elli kiloya düştü ya şimdi başarı.
Hala çekiyorsun kanka.
Ay tamam ben...
Sen küçüksün falan derken otur işte Ela.
Zor olmamalıydı.
Çok zorlandım ona. Tamam.
Hala muhabbetimi geçiyorsun ya.
Tamam.
Ben bile rahatsız oldum ha. Vallahi rahatsız oldum.
Ama sen nesin? Doğum günü kızının nesisin?
En yakın arkadaşım. Bir tanesi.
Tamam. Tamam.
Oh.
İlk hediyeyi ben verecektim acaba.
Hello this is. Hello this is.
İnanılmaz bu. <laughs> Herkes tepkime bakıyor. Teşekkür ederim.
Ya bas. <laughs> Öndeki Ömer ya. Bas.
Hello, this is for you falan yazıyor.
Tam sinir yerime çarp.
Ne yap?
Arkadaşlar.
Evet.
Beyza ile İrem niye?
Bir tane daha bakar mısın? Tamam mı be? Bir look yani.
Match, tırnaklarıyla matchle Ela.
Ben kendi tırnaklarımı meşlerim kanka.
Evet, biraz buna benziyor ama olsun.
Ama seninkiler de matchlendi. Tamam. Aa, favori takıcılarımdan biridir. Kanka çarşıdakilerde takıcılarda yok.
Alakası yok. Sen Bulgarsın.
E, kameralarımıza gösterir misin?
Zeynep o zaman bu Bulgar, sen Arnavut Türküsün. Bu Bulgar ama.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
Bulgar, Bulgar.
Beyza sen nerelisin?
Bulgar, Bulgar Türk değil.
Ya sus bir.
Bağırma.
Hayır ya, Bulgaristan'ın neresindensin onu soruyorum kanka.
Paskova.
Ben Rusçukluyum. Ruse.
Paskova diyor, Moskova.
Ruse. E Kırcalı insanlar cahil oluyor. Kırcalı insanlar cahil oluyor. Öyle çünkü.
Kırcalı kim?
Ben şu an konudan çok sapıldı farkında mısın?
Bulgaristan'ın bir şey.
En son doğum günü hediyesi <laughs> okuyordu.
Ömer ben bunu yiyeyim mi?
Kanka
Bulgaristan'ın bir şey.
Bence İrem'den olmalısın.
bunu çekiyorum böyle.
Pardon.
Ben oğlum hepimizi...
Efe istediğin oldu mu?
Olmadı.
Bu kimin Allah razı olsun? Bunu Ela'ya verelim.
sekiz tane kestirmişler.
Efe o pozu verir misin? O pozu istiyoruz biz. Verirken el ele böyle şey yapın. O pozu istiyorum. Heh. Ayağa kalkın ama.
Aya abartma kanka araba.
Tamam.
Evet. Canım dostuma hediye aldım.
Evet. Aç aç bakalım.
Fotoğraf çekseydin keşke orada.
Aa, bir dakika sen sen doğum günü kızının nesisin?
Hiçbir şeyim.
Artık aç.
Zeynep, Zeynep bunu da ben yiyeceğim.
Efe'nin pek umurunda değil bu arada <laughs> yemek.
Bazen pasta mı?
Neresi küçük kocaman bir dilim var.
Berkay'a pastayı koymuşlar oğlum direkt.
Yiyemezsen.
Bu çok güzel. Bunu ben seçtim bu arada.
Bayıldım bu arada.
Bayıldım. Y kolye İrem bayılır.
Hayır ver.
Ben seçtim bunu.
Kanka ikinci koleksiyon eklendi.
O İrem'in ki.
Evet.
Ben seçtim.
Tamam.
Efe gel kanka. Teşekkür ederim.
Rica ederim agacım benim. Beyza dur. İrem bana verdi pastasını, yürü git.
<laughs> Pasta bu ne, iki tane pasta var.
İrem bana ver.
Sen sen doğum günü kızının nesisin?
Amcası. Ben de dayısı olarak amcası.
Amca. Tamam.
Ha, onun dayısı onun amcası.
He, onun, o onun amcası.
Okey okey.
O onun babası, abisi, o onun dedesi. Okey okey.
Hediye faslı çok uzadı.
Nasıl çekiyorsun kanka? Yüzü gözüksün bari.
Hangi?
Demiş geri zekalı.
Gel.
Gel gözüm.
Al.
Bu arada.
Doğum günü kızının bir diğer arkadaşı.
Beyza Eren üstünde var mı?
Eyvah.
Hiç üstüne alınmıyor bir de.
Efendim? Diyor ki Tarık mıydı?
İkisi de alınmıyor.
Tarık mıydı?
Hediye almadılar ya, ikisi de bak.
Yemin et.
Tarif mi?
Tarık kim?
Çeker misin lütfen? Çektim evet.
Lütfen çek.
Koyduğu şey.
Bir saattir aynı şey söylüyorum.
Herkes pastasını
Kolye.
Aga Beyza'nın Beyza'nın anasını sikeceğim çıkışta.
Ya Beyza sen pastayı koparmaya çalış.
Tamam neyse.
Ortam çok gergin arkadaşlar.
Yemin
Ben de yiyeceğim kanka.
Ömer yatıyor, ne alaka?
ederim sabahtan beri ağzıma hiçbir şey girmedi. Ben sabahtan beri açım.
Ben de çalıştım bir de ben de
Uykum yok, ben sabah kahvaltısı yapmadım.
E gaz başım ağrıyor.
Başım dönüyor.
Bak çok kötüyüm.
Neden ağlıyorsun lan?
Gerçekten çok kötüyüm.
Neden biz kapkarayız sen beyazsın diye ama.
Niye ağlıyorsun lan?
Duygusallaştı galiba Zeynep. Bakayım bu kaç numara ruj? Ben de denemek istiyorum.
Tamam kanka, fotoğrafı bir yerde paylaşmayacağız zaten.
Sürebilir miyim?
<laughs> İnanmıyorum.
Bu niye ağlıyor lan?
Geri benimle alakalı
Harbiden ağlıyor lan, ne oluyor?
Evet, Erzurum aşiretinden olsun.
Evet İrem.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum ne oluyor lan?
Niye ağlıyor?
Ne oluyor lan?
Oğlum niye ağlıyor lan?
Niye ağlıyor?
Kim yaptı? Sen mi ağlattın?
Ben doğum günümde istemiyorum böyle huzursuzluk.
Sür kanka benim glossumu şimdi.
Kim ağlattı? Kullanmadım ama yani.
Kanka olay zaten yanlış.
Ela, Ela. Ben sana demedim mi İrem'in doğum gününü kutlayacaktık yanlışlıkla diye.
Bir saniye. Olay on ikiyi geçince eğer doğum günüm olsaydı.
Evet dedi. Oğlum niye ağlıyorsun kanka?
Harbiden. Kanka mesela niye aldın?
Ela.
Mental olarak mental olarak destek oluyorum.
Aga çakmak çakmak yanıyor, haberiniz olsun.
Zeynep. Zeynep mental olarak destek oluyorum.
Patlayacağım.
Lan amına kodum oğlum ne yapıyorsun ya?
Ee, neydi?
Ya senin kafatasını sikeyim.
yirmi dört saat.
Ben bu kaçakma seviyordum
Gerizekalı.
yirmi dört Kara.
ya.
Ya bu ne anlatıyor?
Go
Ya gazı bitmişti ama.
Bu Pink, Pink Diamond Labubu.
Gazı bitmişti ama.
Ters takmışsın kanka, bir sıkıntı var.
Biliyorum.
Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım?
Şeker ya.
Şekerim mi düştü kanka, ne oluyor?
Kanka niye yine mi yiyorsun?
Hayır, Allah belanı versin, yine Tahir neyini yaptın.
Aa ya yerim seni.
Kanka niye şekerli yiyorsun?
Espriyi duydunuz mu?
Hadi Popeyes yemeye gidiyoruz.
<laughs>
Evet.
Çok ani kalktınız kanka. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. Yani benim doğum günümün şeye...
Ya karşıda bin tane var zaten ya.
Bak şöyle ani hareketler yapmayın, benim sinirimi bozmayın bak.
Anne güzel bir el açıldı.
Gazeteni koymasam ela dur kadın.
Yeter. Yeter.
Yeter.
Babama bedavaya vermiş eczane.
Boyutu değişiyor. Eczane mi?
Eczane mi? Ne?
Eczane.
Eczane mi?
Bu da İrem'in boku dedi.
Eczane diyorsun gibi geliyor. De bir.
Eczane.
Kanka eczane diyorsun. G.
Eczane. G ile diyorum zaten.
C ile.
Eczane.
Eczane. Evet.
Eczane. Bir durun,
Eczane
Bir şey
bir durun ya.
değil ki.
Bir şey konuşuyoruz.
bir şey tartışıyorum.
<laughs>
Eczane mi?
Eczane, eczane değil tabii ki de.
Abi görüyor musun Tarık?
Tarık. Tarık dedi.
Tarih, tarih, tarih.
Tarık dedi.
Tarık. Ama o yazıldığı gibi okunmaz ki eczane.
Ne alaka?
Sen eczane mi diyorsun?
Öyle bir
Ne diyorsun?
eczane diyorum, eczane.
Eczane. Peki G nereden çıkıyor?
Eczane mi?
Eczane mi diyorsunuz cidden?
Eczane mi?
That
Sen G ile mi
Sen eczane mi diyorsun?
kanka.
Ay ben de gene söylüyorum.
söylüyorsun? E, ec diye söylemiyor.
Eczane mi yani? Gel Beyzoş'um gel.
Eczane.
Siz köylüler ne
Sen eczane mi
Ya
anlarsınız?
diyorsun?
eczane.
Eczaneye gideceğim derim yani.
Oğlum egg, egg diyor.
Eczaneye gitmem demem yani.
Egg.
Ya bu köylüler ne
G ile G ile.
Eczane kanka.
anlarsam siz köylüler ne anlıyorsunuz?
Siz yanlış biliyorsunuz.
Eczaneye gideceğim.
Eczane.
Eczane diye yazıyor. Oğlum biliyoruz zaten de
Tam da eczane
Tamam.
eczane diye
diye
Tamam.
Tam eczane.
okumuyor muyuz zaten?
Konunun konunun bak
Eczane diye okuyoruz.
Sana doğru eczane diyor.
videonun e, baş şeyi, topiği eczane
G eczane kanka.
Eczane mi,
mi eczane
G ile söylüyorum ben.
eczane mi?
mi?
Eczane demem yani. Biz de eczane.
Eczane bak eczane. Eczane.
Sen G ile demiyorsun aga.
Ay Araplara verdiğim rahatsızlıktan mı çekeceğim Allah aşkına?
Onlar bize rahatsızlık veriyor.
Oğlum Hintler, Hintler kaç haftada görmüş şaka mı?
Evet bak.
Hintler de çoğalmaya başlamış.
Kanka onlar şey e, hayır babysitter onlar.
Bunlar kim lan? O ne?
Türkçesini unuttum.
Ee, bebek bakıcısı.
Bakıcı bakıcı.
Ben hemen tercüme.
Oha, derin, cidden derin tanıdık yaptı şu an yani.
Bunlar downtown'da mı çalışıyor şu an?
Ben bir dil öğrencisiyim.
Diğer masalda bayağı Hintli var burası da şey.
Ben günün on iki
Ne oluyor?
Allah Allah.
saati.
Dil kanka artık değilsin.
Bir de başka Hintli var.
Tamam ama ben konuşuyordum çok.
Malezyalı falan.
Tamam da yani babysitter kanka o.
Şey yap, İrem Dağlı mı deri? Hayır hayır.
Ay bebek bebek.
İrem Dağlı.
Derin tavuk dedi.
Bu da elimde kaldı.
Karı sis gidiyordu.
Ay gerçekten. O yüzden mesafe.
Gitme diye.
Tamam değil.
Hadi beni biliyorsunuz benim enayiliğimi. Ona sadece flört kalabilen bir gerizekalı ben varım.
Ben de öyleyim işte.
Ne flört kanka, sevgiliniz yalan atma. E, ortalık elli altı.
Kaldı.
Buraya arkaya gel, gelin kaos.
Artık değiliz.
Gel gel. Aa.
Leylek koyacağım kanka.
Gel gel.
Ece.
Edep bebek. Buraya kadar kapattık ama baş açık değil.
Ejder yine sıkıldı.
Tamam. Aa.
Kol döküldü. Bitti mi?
Öyle
Neyse ki şanslıyız, görüyor musunuz? Neyse hadi biz yiyeceğiz.
Neyse kapağı var. Zeynep açıldı arkadaşlar. Tuvalete gidiyor boyasını çıkartmaya.
Berkay'ın o eli yağlı.
Gel ben de çekeceğim buradan bir de.
Beni çeksene. Şey kanka.
Tuvalet.
Zeynep Bozkurt damlı yeni fotoğraf çıkarıyor.
Iy.
Ya dik çekmeyin kanka şu videoları ya. Ver şu telefonu.
Kanka tuvalet ne? Tuvalet.
Hala dik çekiyorsun ben. Ne yapıyorsun kanka?
Ya benden önden. Benden önden. Hadi gel.
Değil mi? Bence de abi.
Selam.
Ama buradan benim gelişim çekmedi.
Çok şükür abi, iyi. Hayat iyi. Hayat iyi.
Ama benim burada gelişim.
Kamera alalım.
Abi biz vlog çekiyoruz da.
Buyur.
Selam söylemek ister misin?
Ne? Ne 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 ne?
Böyle hello.
Hello. Kardeşim.
Aa, abla evet.
Olmaz.
Eve gitmemiz lazım.
Evet tamam, evet sıkıntı yok, şaka yapıyorum. Sizi ben her şey sizin elinizde. Hep İnşallah Uludağ Uludağ çok güzel ha.
Evet Uludağ'da.
Hayır ya, ben Bursa'da kalmak istemiyorum.
Güzel değil mi? Bence de güzel.
Annesi başka bir yere gitmesini izin vermiyor.
Uludağ güzel.
Ben Bursa'da kalmak istemiyorum.
Gitme be başka yere. Gurbet ellere gitme.
Senin için gitmeyeceğim.
Ben gurbet elde.
En iyisi bak, en iyisi Uludağ Üniversitesi bak.
Değil mi? Bence de. Ben de Uludağ Üniversitesi istiyorum.
Bak çok güzel orası.
Aramıza selam vermek ister misin?
Abi selam verir misin?
Selam selam, selam.
Influencer.
Abi adı ne senin? Abi adınız ne?
Hacer Hanım. Benim şey.
Memnun oldum.
Benim de Efe.
Senin adın ne kanka?
Kapattık kapattık abla.
Bu da Süleyman.
Şey
Geç.
Efe,
memnun oldum.
Süleyman.
Efe abi.
Efe mi?
Evet evet.
Efe.
Süleyman Efe ikisi.
Ha gidelim. Hadi. Adana'ya gidek mi? Tavanından gidelim mi? Hele kardeş gel gidelim. Gidelim.
Ben demin geçen o bize bakan Allah'ın arabanı gördünüz değil mi Allah'ın arabanı?
Ya ne var yine?
Ben de oynarım da e, şey.
Aynen.
Hele gidelim kardeş. Adana'ya gidelim.
Downtown'ı kapatıyor muyuz peki? Kan geçmiş olsun. <laughs>
Downtown'u biz kapattık.
Hele kardeş gel gidelim. Gidelim gidelim gel gidelim.
Gel gidelim. Ananı.
Adana'ya gel gidelim.
Kurduğumuz ortam. Bir de kadın geldi, ne anlatıyor?
Vlog tarihinin en iyi vlogu ya.
Gerçekten.
Görüşürüz abi.
Gel gel gel. Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz abla. Öpüyoruz.
Çok öptüm.
Adı neydi adamın?
Kolay gelsin.
Hüseyin. Hüseyin abi görüşürüz.
Kopamıyoruz.
Ya
Gel gidelim, gel gidelim.
Kanka ne zaman gelecek abi?
Yarım saat, bir saate falan.
Harbiden.
Yarım saat deme sonra
Yarım saat, bir saat. Kanka saçmalama.
O zaman ne yapayım kanka?
Çok tedirgin oldum.
Aga tamam ben de gidiyorum Zeynep. Gidiyor mu?
Beyza ne kadar
Ya Beyza uy.
Ya ne kadar salağa yatıyor. Lan. Efe, Efe nereye gitti? Buyur lan. Oğlum Efe nerede?
Hayır.
Ne alakası var?
Bana da öyle geldi bu arada.
Hadi biz de İrem'le barışalım o zaman.
Evet gel.
Tamam siz de İrem'le barışıyorsunuz o zaman.
Bunu koy bile almadım.
Evet bunları koy vlog tamam mı? <laughs> Böyle yaptı bak gel sarılma.
Ya neden benim için yapıyorsun?
Şu şu kanka gel. Ver onu.
Elay'la yapacağım, Ela'yla yapacağım Allah aşkına. Önce buraya. Hayır, önce
Ya ben doğum günü kızı olarak niye bu vlogu çekiyorum?
Efe nereye gitmiş?
Kanka. O Efe?
Efe nereye gittin oğlum?
Aga neredeydin? Vlog birkaç kelime söyle.
Oğlum Ela iyi misin?
Efendim?
Hangisini, hangisiyle başladık? Doğru söyle.
Ela Efe olabilir de
Hangisiyle?
İrem Ela gitti.
Köpük. Zürafayla köpek selamlaşması.
Maymunla, maymunla köpek selamlaşması. Berkay seni de görelim.
Abi pug değil mi bu?
Evet sağa solu belli olmuyor.
Sen çok biliyorsun.
Aynı Efe gibi. Efe'ye bak benziyor.
Biliyorum.
Tamam kanka.
Alakam yok.
Alakam mı yok?
Ama şimdi bunlar bazen ısırıyor değil mi abi?
Erkekleri ısırmıyor da kadınlar.
Aa, ne alaka? Ben deneyeyim mi?
Sen erkek değil misin kanka? Abi biz vlog çekiyoruz da.
Abi ne kadar tatlı ya. Ben de çok istiyorum abi biliyor musun?
Kadınların ısırıyor aynı Efe gibi.
Ne Efe ananı sikiyor.
Hey dur gitme hey. İmdat. Gitme hey. Yeni bir köpek vlogumuz eklendi. Gel. Adı ne?
Adı Kara.
Kara mı? Kara. Senin
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
adın ne? Senin adın ne? Siz kardeş misiniz?
Hayır, arkadaşız.
Ne kadar benziyorsunuz. Çok tatlıymış köpeğin ama. Gel. Karaymış.
Simlerin ne kadar
Uy, simleri.
Ama bak üstü parlıyor, çok güzel parlıyor.
Gel. Ay. <laughs> Elif hayır bırak beni.
Ela sana
Ay.
Hayır. Köpek benim bacağımı sikti kanka.
Bekaretim.
Bacağımı sikti köpek. Ben gidiyorum. Şimdi arkadaşlar.
Evet.
Senin Berkay beni çok çekti. Güzelliğimi çok çekmek. Öptü mü?
Sakın bunları vloga koyma, aptal özürlü.
Tabii de koymayacağım.
Ha.
<laughs> Video falan atarım belki. Ama e, videomuza <laughs> söylemek ister misin? <laughs> Söyleyeyim mi kanka? Söylemem ister misin videomuza? Çek kanka kızları. Dik çekme video.
Tamam, özür dilerim.
Arkadaşlar e, vloga devam ediyorum. Şarjım iki bu arada.
Söyledin.
Şu anda abimi bekliyoruz parkta. Yine bizim bir doğum günü ve sonrasındaki park serüvenimiz. İrem de burada arkadaşlar, biraz sinirli. İrem, arı, İrem Dağlı bu arada. Burada Tahir var.
Sadece şu hasbihal yap.
Ela kimle konuşuyorsun?
Ne?
Kameralara yakalandı.
Bu arkadaş.
Yok. İsmi ne?
Söyleyemem, özel.
Kızlar salın bisepsleri.
Benle aynı yapsana kanka.
Kanka aynı yapıyorum zaten.
Ömer ne yapmaya çalışıyorsun?
Arkadaşlar çok ciddi olaylar var. Şu an downtown'un arkasında.
Ama önce tam, tam bir şikayet ediyorduk bize evet, e, sarkıntılık yapan arabaları. İşte çok hoşsunuz falan deyip üstünüze falan sürdüler işte.
Plaka istediler.
Ben de plakayı almamıştım.
Söyledik.
Ben
Kanka ama alamazsın çünkü ileri geri ileri geri yapıyordu.
Ama baya bir araba gitse beş araba geldiler.
beş altı araba geri döndü.
Çok hoşsunuz takılın falan.
Neyse. Neyse bunları
Bir şey söyleyeceğim. Benim eşimle erkek kardeşim daha keyifli de bana bir yardımcı olur musun? Nerede oldu bu olay?
Nerede oldu olay?
Ben downtown'da yaşıyorum, olay Çalı'da oldu.
Nasıl geldi be?
Geri döndüler yani.
<laughs> Röportajımı veriyorsun.
Keko musun? Erim,
Evet.
Merhabalar. Kombin inşallah sorabilir miyiz?
Tabii. Ayakkabılarım Nike.
Ama gösterin, detaylarını görmek istiyorum.
Şöyle gümüş bir ayakkabı.
Evet.
Nereden oldu?
Bakalım.
Galiba Stradivarius olması lazım.
Bershka'ymış. Yalan söylediniz.
Tam bin iki yüz lira gibi bir şey aldım.
Tamam. Çantanız. Önce bir çantanızı söyleseydiniz.
Çantam plan bir hediye.
Aa,
Ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Olduğunu söylemiyoruz.
Tamam. Üstünüze çıkalım.
Bakmamışım ne kadar olduğuna.
Üstünüze çıktık.
Üstümde ben bunu nereden aldım? Aldım. Bunu Stradivarius'tan aldım arkadaşlar.
Hayır, Bershka'dan dedin.
Hayır, üstüm, Stradivarius.
Tamam.
Bu arada araba, arabadakiler inmiş geliyor şu an.
Stradivarius buna dört yüz lira arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Böyle bir e, kombinim var.
Evet, geliyorlar.
Takılarımı göstereyim.
Hemen yakın alalım şimdi.
E, bu annemin nişanda taktığı bir saat arkadaşlar.
Evet, tamam.
Bu şey yani.
İzin verirseniz bir çekeceğiz.
Bunları pazardan almıştım. Bunu da abimin sevgilisi bana hediye almış.
Oo.
Bu şamdanı yüz liraya aldım. İzmir'den, Foça'dan, Sevgi Pazarı'ndan.
Bakmak istiyorum şöyle.
Daha sonra Pandora'm var. Pandora hediye hepsi bunları.
Evet, bu bu baya baya şey mi, pahalı bir şey galiba.
Bir de bu da hediye. Bunu da bana Kuzey Pervanlar hediye etmişti. Bu da bir fun fact'tir.
E, kolyeniz.
Kolyem de pazardan, şey pazardan diyorum, çarşıdan aldım buna.
Çarş, ay çarş. E, küpeleriniz, halka küpeleriniz.
Küpelerimi nereden almıştım? Bunları Çanakkale'den aldım.
Tamam. Bir de güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Güzelliğimi de babama borçluyum.
<laughs> Ne var?
Ben de
Şöyle bir saniye. Vlogu kapatıyoruz.
Evet,
Vlog.
Arkadaşlar.
Tarihin en iyi vlog geliyor.
En iyi vlogger.
Evet. Hepinizi öpüyoruz. Bay bay.
İrem iyi ki doğdun kanka bu arada.
Ay evet.
Doğum günün kutlu olsun kanka. Alkış yap, elim dolu.
Alkış yapın hepiniz.
Size alkış çok bilmiyorsun.
Hadi.
Sana alkış yok ancak finger snap.
Yaşanacaksa.